Ben Diyarbakır Telefoncular Derneği Başkanıyım. Ee, derneğimiz iki bin yirmi dörtte kuruldu. Ee, şu an faaliyetlerimiz devam ediyor. Ee, çalışmalarımız var. Yani Diyarbakır'da üye sayısı en yüksek olan derneklerden bir tanesiyiz. Ee, daha da üyelik çalışmalarımız devam ediyor. Sektörle ilgili altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Ee, sektörün gelişmesi için çalışmalarımız sürüyor. Hem Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi hem Diyarbakır Valiliği, Valiliği ile bu konuda görüşmeyi planlıyoruz dernek olarak. Çünkü gerçekten bizim üyelerimiz direniyor şu an. Küçük esnafın durumu zaten ortada. Yani sadece bu kira tek değil. Hani bunun işçi maaşı var, bunun sigortası var, elektriği var, suyu var. Yani aslında totalde çok şeyimiz var, çok sıkıntımız var. Ve bunları dile getirmek için çaba, çabalıyoruz. Aynı zamanda hem esnaf sanatkar hem Diyarbakır Ticaret Odası'yla da bu konuda görüşmeyi düşünüyoruz ve görüşeceğiz de inşallah. Kira artış oranları tabii ki bizi de etkiliyor. Yani şimdi bir yerde de yani mülk sahiplerine de hak veriyoruz. O, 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 onlar için de ekonomi, işin ekonomi boyutu problem. E, esnaf için de problem. Problem olduğu için de iki taraf da sıkıntı, iki taraf da bir mağduriyet yaşıyor. Onun için yani biraz daha e, vicdani davranmak lazım. Özellikle bunu mülk sahiplerine söylüyorum. Yani devletin belirlediği bir şey var. Ama mülk sahiplerinin de esnafın durumunu görmesi lazım. Gerçekten esnaf şu an büyük problem yaşıyor ve sıkıntı yaşıyor. Maalesef, maalesef bizim ülkede şu var. Yükselen bir şey hiçbir zaman düşmüyor. Düşmediği için de tefe tüfe oranları düştüğü zaman bile yükselen hiçbir şey düşmüyor. Kira da düşmüyor, hiçbir şey düşmüyor. Dediğim gibi yani biz de küçük esnaf olarak e, en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi kredi almalarda problem yaşıyoruz. Bu Avrupa Birliği hibe fonlarından e, faydalanmakta çok sıkıntı yaşıyoruz. Mesela şöyle bir şey diyeyim, şu an mesela esnaf e, kefalet kooperatiflerinin esnafa verdiği, küçük esnafa verdiği kredi oranı bir milyon. E, şu an en düşük e, bir milyon, beş milyondan aşağı bir esnafı kurtarmaz. E, esnaf da problem yaşıyor bunun için. Hani bunun için mücadele ediyoruz. Yani şöyle diyeyim sana, küçük esnaf direniyor, direnmeye devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ya zaten piyasa durgun, durgun olan piyasa piyasa küçük esnafı zaten perişan ediyor. Kiralar da yükselince maalesef çoğu küçük esnafın e, sermayesi az olan insanın çoğu mecburen ya başka bir ortak alacak ya da dükkanı kapatmak zorunda kalacak, arabayı indirecek. Yani başka da bir e, şey yok, yani bunun bir açıklaması yok. Buradan yetkililere şunu, şunu diyoruz. Yani küçük esnafı görmezden gelmeyin, küçük esnafa destek çünkü küçük esnaf bir şehrin dinamitidir, bir şehrin değeridir yani. Bugün e, e, şu çayı içebiliyorsan küçük esnafta içiyorsun. Bunu kurumsal bir mağazada içemiyorsun maalesef. Hibe destekleri, e, kredilere ulaşma konusunda e, olanakların sağlanması, Ticaret Sanayi Odası, Esnaf e, Sanatkar Odası ve e, Büyükşehir Belediyesi Valilik'ten bunu bekliyoruz. Sesimiz onlara gider inşallah, sesimizi duyarlar diye düşünüyorum.